Herkese selam, hoş geldiniz. Bugün size Türk yemeklerinin vazgeçilmesi kabak dolması yapacağız. Malzemelerimiz çok kolay. 10 adet kabağımız var. İçlerini gördüğünüz gibi oyduk ve güzelce dış kısmını da temizledik. 1 su bardağı pirincimiz var. Önceden ıslattık. 400 gram kadar orta yağlı kıymamız, dereotu, domates, 2 yemek kaşığı salça, 1 adet soğan, 4-5 diş sarımsak, pul biber, tuz ve karabiberimiz. Hemen başlıyoruz. Şimdi önce kabak dolmamızın harcını, iç harcını hazırlayacağız. Soğanımızı ilave ediyoruz. Burada gördüğünüz tüm malzemeleri açıklamaya zaten yazacağım ben. Hem YouTube kanalında hem TikTok ve Instagram'da da bulabileceksiniz. Nereden izliyorsanız bu videoyu. Sarımsaklarımızı da koyuyoruz. 4-5 diş sarımsağımız. Kıymamızı da 400 gram ilave ediyoruz. Orta yağlı bir kıyma. Evet, karabiber de 1 çay kaşığı kadar ilave ediyoruz. 1 çay kaşığı kadar da kırmızı pul biber. Şimdi güzel bir şekilde bunu yoğuracağız. Şimdi güzel bir şekilde yoğurduk. Dereotumuzu da ilave ediyoruz içerisine. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğiz. Bir yemek kaşığı da salça ilave ediyoruz. Domates salçası. Yine yoğuracağız. Bunu kabaklarımızın içerisinde doldurmada kullanacağız şimdi. Şimdi kabaklarımızı da dolduruyoruz. İç harcımızı hazırladık. Daha önceden oymuş olduğumuz kabaklarımızı güzel bir şekilde dolduruyoruz. Malzeme içine ne kadar bol koyarsanız o kadar lezzetli olacak. En sonlarına da birer domates zaten ilave edeceğiz. Aslında çok basit ve pratik bir yemek bu. Herkes evde rahatlıkla hazırlayabilir. İşte bu kadar. Domatesimizi de ilave ettik. Şimdi güzel pişmesi için de bir püf nokta gösterelim. Bıçakla böyle bir iki delik açıyoruz. En azından daha güzel bir şekilde tencerenizde pişmiş olur. Şimdi tüm kabakları bu şekilde hazırlayacağız. Şimdi kabaklarımızın hepsini doldurduk. Hemen sosunu da yapacağız şimdi. Böyle bir tava aldık kendimize. Yine bir yemek kaşığı domates salçamızı içerisine koyduk. Biraz da zeytinyağı ilave edeceğiz. Sosu da çok basit zaten. Ocağımıza aldık salçamızı. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğiz. Bu şekilde. Güzelce şimdi eziyoruz. Şimdi su da ilave ediyoruz içerisine. Yemeğimizin sosunu hazırlıyoruz şu anda. Yavaş yavaş karıştırarak. Salçayı iyice erittikten sonra, biraz ısındıktan sonra hepsini tenceremize koyacağız. Birlikte pişecekler. En sonunda dereotumuzu da, kalan dereotumuzu da bunun içerisine koyuyoruz sosu için. Hem güzel bir koku hem de güzel bir tat veriyor çünkü.
Şimdi sosumuz hazır. Tenceremizin içerisine koyuyoruz. Tenceremizi ocağımıza alacağız. 20 dakika kadar orta ateşte kabaklarımız güzelce yumuşayana kadar pişireceğiz. Birazcık daha su ilave ettik. Ocağımızı aldık. 20 dakika sonra görüşeceğiz. Kabak yemeğimiz pişti. Şöyle bir yakın çekimle göstereyim. Mis gibi de gözüküyor. Şimdi hemen servis tabağımıza alıp kıvamına da bakacağız. Evet, servis tabağımı da aldım. Şöyle bir kıvamını da size göstermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın, içini göstereyim. Yakın çekime de alalım. Gerçekten de çok güzel duruyor. Bir de tadına da bakayım ben müsaadenizle. Allah, pamuk gibi ayrılıyor, pamuk. Bismillahirrahmanirrahim. Harika olmuş. Enfes olmuş. Gerçekten çok lezzetli bir kabak yemeği olmuş. Mutlaka evde ısrarla yapmanızı öneririm. Türk yemeklerinin vazgeçilmezdir kabak yemeği. Üstüne biraz yoğurt, yanında bir pilav ya da makarna, her türlü yemekle servis edebilirsiniz. Herkesin de seveceği bir yemek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yukarıdan zili, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.